Kayıtta mıyız? Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, O S M'deki maçları izliyoruz. Hemen Arsenal maçını izleyelim. Hadi yenelim. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi, hadi. Gol! bir sıfır. bir sıfır. Hmm. Eyvah, Nico Williams atacak şimdi bize. Nico Williams sonlarda. Hayır atma. Al yedik ya. Bu maç bol golü geçiyor. Arkadaşlar rakibi iki fark attığımız zaman ben oyundan çıkıyorum derken Szoboszlai hadi. Ya Nunez bak. Her şey Nunez'in başına. Direğin dibinden dışarı. Direk olmadığına dua et lan. İşte Alisson Becker. Öbürü olmasın. Declan Rice attı. Free kick'tir herhalde. Hadi Salah. Hadi benim Salah'ım. Adamlar comeback attı. Hadi Lukaku. Lukaku. Luka. Lukaku. Aman ya. Amanı deştiğimin. Direkt geçerim, yeniliriz. Hayır. İkinci maçta. Tamam mı? Bu hazırlıkları yaptırırsınız bana. Bana bu hazırlıkları yaptırtmayacaktınız abicim. Heh. Paraya kıyıyorum. Artık yenelim şunları. Yeter ya. Lille. Eyvah, yenileceğiz. Yenileceğiz arkadaşlar direkt. Lan. Ya oğlum keşke izleseydim. Ya, reklam ya.
Hey, şuna bakın. Dün Hazar
Abi o pembe saçını ya sen de devam et zaten, yarın hava yağmurlu gösteriyor. Azar ne oğlum? Azar ne yok pazar. <laughs> Adam mısın Burak? Ben adamım, sen adam mısın Burak? Adamsan beni bırak. Ahmet'le aramızdaki max diyalog. <laughs> Hanım. Oh. Rahatladım mı? İki saat önce ben bunları antrenman sokmuşum. Rahat alırız. Oha. Esas alayım ben videodayken bak. Videodayken çok iyi sonuç elde ediyoruz. Ama o Arsenal maçı içimde kaldı ya. Çatma yarim ananı da sokmayayım sanın. Son dokuz maçtan Southampton'la Out'ların gözü yaşlı. Yok lan sekiz maç dört gün. Nottingham Forest, Amonos Toros, Deli Banoros, Gücüm Laktanos, Aketi Koti Koti, Yaratır Kaos, Salaşan Blakos, Salaşan Peros. Karşı dört sıfır yendim. Şarkıyı söyleseydik burada. Daha kısa olurdu. Hmm. Şey mi, kupa mı? Lig mi? Lig mi kupa mı lan? Amına koyarım ha. Ey gol kupa. Ben buna çok takıldım. Çatma Nisan Kaşkay. <laughs> on dokuz on birde. Birazdan Scout Busters çekeceğim zaten. Bu adamla normal oynuyormuşuz. Arkadaşlar kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye. Kapan nerede kapanıyor lan?